İyi akşamlar Türkiye. Evet, burada akşam, şu an sizden 4 saat ilerideyiz. Vietnam'dayız. Vietnam'da Halong'dayız. Halong Bay'de, Halong Körfezi'ndeyiz. Ve muhteşem ötesi bir otelde konaklıyoruz bu akşam. Bu bölge çok turistik bir bölge ve arkalarda karanlık olarak da olsa görülebiliyor. 2000'den fazla adanın, küçük küçük adacığın ama her bir adacığın tepe şeklinde yükseldiği bir bölge. Çok turistik bir bölge ve ölmeden önce dünyada görülmesi gereken yerler arasında geçen bir bölge. İşte Gano Excel Uzak Doğu tatilimizde şu anda bu bölgedeyiz ve nefis bir gün geçirdik. O günün akşamındayız şimdi ve bu akşam da hemen otelimizin bahçesinde bulunan havuzdan günün yorgunluğunu atıyoruz yine. Bu keyfi hadi gelin hep beraber yaşayalım. Hangi keyfi? Düşünün. Keyif bunun neresinde? Öyle bir iş düşünün ki bu işi yaptığınızda çok ciddi gelirler elde ediyorsunuz. Ve bu ciddi gelirleri elde ettikten sonra firma tarafından da ultra lüks tatillerle ödüllendiriliyorsunuz. Ben hala işin bu kısmını tam olarak anlamış değilim. Zaten bu işi yapan, iş boyutunu değerlendiren insanlar çok ciddi gelirler elde ediyor. Çok ciddi gelirler elde etmesi onun için en büyük kazançken bir de firma tarafından ücretsiz olarak lüks otellerde, lüks ortamlarda tamamen ücretsiz olarak ağırlanılması, ben bu kısmı çok anlamış değilim ama Gano Excel bu. Gano Excel yapar. Gano Excel distribütörleri tüm dünyada ölmeden önce görülmesi gereken yerlere firma tarafından tamamen ücretsiz olarak götürülüp çok özel bir şekilde ağırlanıp bu özel ağırlanmayla beraber tüm dünyadan insanların oralarda kalmak için gıpta ile baktığı yerlerde onurlandırılarak, gururlandırılarak ağırlanıyorlar.
Çok keyifli ve bütün bunlar, bütün bunlar sadece kahvemizi değiştirmekle başladı. Kahvemizi değiştirmek ne demek? Gün boyunca en çok tükettiğimiz şey olan çay, kahve. Bunların biz organik ve sağlıklı olanlarını bulduk. Gano Excel ürünlerinin tamamı öyle. Ve bunları hayatımıza aldık. Artık zaman organiklik zamanı, sağlığı düşünme zamanı. Bunları hayatımıza almamızla beraber baktık ki çevremize değer verdiğimiz insanların da bunları kullanmasında çok büyük fayda var. Çünkü artık herkes kahve içiyor, herkes çay içiyor ve kahve tüketimi dünyada kat be kat her yıl artıyor. İşte öyle de büyük bir pazar olduğunu gördük ki bu pazarın pazar boyutunu değerlendirmeye karar verenler hayatlarında ciddi ekonomik gelirler elde ederek ciddi şekilde hayatlarının değişmesini sağlayabildiler. Sağlayabileceklerini gördüler. İşte Gano Excel'in ticari boyutunu değerlendirmek bu. Yoksa herkes ticari boyutu tabii ki değerlendirmek zorunda değil. Sadece buldukları sağlıklı, organik ürünleri hayatlarına sokarak sağlıklarını düşünüyorlarsa sağlıklarına katkıda sağlayabilirler. Ama çevremizdeki birçok insanın günümüz şartlarında ekonomik krizlerin yaşandığı dönemde evlerine 3-5 kuruş, işte 500 lira, 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira gibi rakamlar ekstra olarak mevcut gelirlerinin yanında getirebilmelerinin de mümkün olduğunu o kişilere öğretmeyle beraber o kişilerin hayatlarında ciddi rakamlara ulaşabilmenin yolu açılmış oluyor. Ve bunun sonucunda da bir bakıyorsunuz kişiler diyorlar ki ben 1500-2000'le yetinmek istemiyorum. Burada 15-20 bin lira kazanan var. 40 bin lira kazanan var. 50 bin lira kazanan var. 100 bin lira ve üzeri kazananlar var. Bunun yolu nedir? Ben de bunu öğrenmek istiyorum diyorlar. İşte onun yolunu öğrenmek isteyenlere de bu sefer öğretme aşaması başlıyor. İşte buraya gelen kişiler, bu tatillere gelen kişiler bunu öğrenmeye başladıktan sonra gelirlerinin katlanmasını sağlayan ve bu gelirleri katlanmasını sağladıktan sonra da öğretmeye başlayan, bu hayata, bu ekonomik durumu düzeltme yolculuğuna çıkmaya niyetli olan kişilere öğretmeye başlayan kişiler de bu tatillerde oluyor. Çok keyifli. Her şey çok keyifli. Bu söylediklerimi anlamayanlar olabilir. Çok normal. Benim anlamam çok uzun zaman sürdü. İnanamadım bir firmanın böyle şeyler yapabildiğine.
Ama sonuçta gördüm ki yapabiliyor. Hem de anlatabildiklerim, gösterebildiklerim yaşananların karşısında az bile. Bunun nasıl mümkün olduğunu öğrenmek istiyorsanız çevrenizde muhakkak bir Gano Excel distribütörü görebilirsiniz. Ona danışın. Deyin ki Vietnam'dan, Halong Körfezi'nden çok görkemli bir otelden bir video izledim ve orada konuşan birisi vardı. Diyordu ki Gano Excel hayatımda birçok şeyi değiştirebilir. Hiçbir şey anlamadım. Nedir bu? Bunu bana anlatır mısın deyin. Ama eğer çevrenizde Gano Excel distribütörü bulamazsanız aslında bu da neyin göstergesidir biliyor musunuz? Bu işin daha Türkiye'de de henüz yeni yeni başlıyor olduğunun ve herkes için çok çok büyük bir fırsat olduğunun göstergesi olduğunu anlayabilirsiniz. Sizin yerinizde olsam hemen yarın çevremde araştırmaya başlardım bir Gano Excel distribütörü. Ve ondan sonra ona sorardım. Ne oluyor? Nedir bu? Şunu bana bir tam olarak anlatsana. Birçok insan ön yargılı davranıyor ve ne olduğunu kendisi aklından evet ben biliyorum diyor. Bunlardan bir tanesi de bendim. Düşündüğünüzden, tahmin ettiğinizden çok öte şeyler var Gano Excel'de. Hadi gelin bu büyülü dünyada hep beraber yolculuk yapalım. Bu güzellikleri hep beraber yaşayalım.